Selamünaleyküm köylülerim. Gece yarısı başlayan kar şükür zaman zaman devam ediyor. 10 santimi geçmiş durumda şu anda. Bu videoyu minareden çekiyorum. Hepiniz belki tahmin etmişsinizdir. Köyümüzün dört bir tarafını çekmeye çalışacağım inşallah. Şu an o gece tarafı bembeyaz olmuş durumda. Camın önünde şu an kimse yok. Herkes evinde. Posof'a gidenler gitti, gelenler geldi. İnşallah namaz vaktinde birkaç kişi olur. Onlarla da videoyu sizinle buluştururum inşallah. Şu an Cerme Mahallesi'ni çekiyorum. İnşallah bereket devam eder. Rabbim rahmetini, bereketini üzerimizden eksik etmesin inşallah. Herkese selam, dua.